Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili birinci sınıflar, hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte kaldığımız yerden sesleri, harfleri öğrenmeye devam ediyoruz. Bakalım Kasım ayının artık Kasım programına baktığımız zaman görüyoruz ki Kasım ayının son dersini birlikte yapmış olacağız. Ve ne oluyor artık yarın da Cuma günü güzelce şöyle haftayı bitirmiş olacağız. Hafta sonu güzel dinlenin. Aralık'ta yine 2 Aralık Pazartesi günü sizleri heyecanla burada bekliyor olacağız ki harflerimizi bir an önce öğrenelim. Okuma yazma yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edelim diye. Bakalım neler öğreneceğiz arkadaşlar. I sesini hissetme ve tanımayı, I sesini ayırt etmeyi, I sesini okuma ve yazmayı, aynı zamanda hece ve sözcükler oluşturmayı öğreneceğiz. Hazır mıyız? Haydi bakalım başlayalım. Neyle başlıyorduk bizler? Bilmeceyle başlıyoruz. Bakalım kimler bilecek? Faydalıdır, kas yapar, her yiyende güç yapar, yeşil yeşil yaprakları tarlalara renk katar. Nedir arkadaşlar bu? Bakın yeşil yeşil diyoruz. Yaprakları güç yapar, kas yaparmış. Ne olabilir bu? Çok faydalıymış bizler için. Bakalım bilebilecek misiniz? Burada yazıyor cevabımız. Hazır mıyız? O zaman cevap geliyor. Evet arkadaşlar, cevabımız ıspanaktı. Bilenleri tebrik ediyorum. Bilmecemizi çok güzel bir şekilde de bilmiş oldunuz. Bence bildiniz ya, çok basitti. Biraz daha zor soracağız size. Biraz daha zor soralım ki şöyle birazcık düşündürelim size. Şimdi burada gördüğünüz bir hikaye var arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle yaslanın arkanıza, güzelce bir dinleyin bakalım. Issız mı ıssız bir mağarada yaşayan Kızılderili ailesi akşam için yiyecek bir şeyler aramaya mağaradan dışarı çıkmışlar. Aramışlar, taramışlar, hiçbir yiyecek bulamamışlar. Çaresiz bir şekilde denize doğru yürüyen aile kıyıya vuran bir ıstakoz yakalamışlar. Heyecan içinde dans etmeye başlamışlar. Tam bu sırada küçük çocuklarının mutsuzluğunu fark etmişler. Çocuğa neden mutsuz olduğunu sorunca çocuk demiş ki ben deniz canlıları yemiyorum, bilmiyor musunuz? Ben toprakta yetişen yiyecekleri seviyorum demiş. Ailenin mutluluğu birden yok olmuş. Ellerine ıstakozu alıp üzgün bir şekilde mağaraya doğru yürürken bir tarlanın önünden geçmişler. Bir de ne görsünler arkadaşlar? Tarla baştan sona kadar ıspanak doluymuş. Çocuk heyecandan çıldırırcasına dans etmiş. Çünkü tam olarak ihtiyacı olan şey buymuş. Hemen yiyeceği kadar toplayıp mağaraya geri dönmüşler. Hem ıstakozu hem ıspanağı pişirip afiyetle yemişler. Gördüğünüz gibi herkesin yüzü gülüyor. Neden acaba? Çünkü hem anne babanın canı çektiği yiyeceği bulmuşlar, ıstakozu, hem de çocuğun canının çektiği ıspanağı bulmuşlar ve güzelce pişirip ne yapmışlar? Afiyetle yemişler arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlıyoruz.
Aşağıdaki hayvanlardan hangilerinin adında I sesi vardır? Daire içine alalım. Burada sadece I sesi olan bir tane hayvan vardı. Nedir arkadaşlar? Bakın şurada kazanın içinde çok küçük görüyorsunuz siz ama şurada mini mini minnak pişen bir ıstakoz var. Bir de hayvan değil ama başka neyin içinde I harfi, I sesi vardır arkadaşlar sizce? Bakın burada ıspanağın içinde de yine I sesi var. Bir de ne var? Hikayenin kendi baş kahramanları Kızılderililer derken arkadaşlar yine bizler I sesini kullanmış oluyoruz. Bir de nerede yaşıyordu bunlar? Issız mı ıssız bir yerde, sarmaşıkların olduğu bir yerde yaşıyorlar. Bakın ne kadar da I sesi var. Aynı zamanda bu nedir arkadaşlar? Çadırın içinde hem mağarada yaşamışlar. Artık demişler ki yeter bu kadar mağara hayatı yahu. Birazcık da çadırda yaşayalım demişler. Gelmişler buraya, çadırda yaşamaya başlamışlar ve çok güzel ıstakoz ve ıspanak yemeye devam etmişler. Afiyet olsun sizlere. Haydi bakalım biz de o zaman sizler güzelce yerken biz de şu harfleri iyice bir öğrenelim. Nedir bu? Atkı, fındık, balık, askı, tırmık. Evet, neydi sesimiz? I. Neydi? I sesini öğreniyoruz. Adında I sesi bulunan varlıkları işaretleyelim. Hadi bakalım. Benimle birlikte lütfen tekrar edin. A, Y, A, Y, ayı. Evet, ayıda I sesi bulunur. Bu nedir? Örümcek, örümcek, örümcek. Örümcek de hayır örümcek kardeş seni eledik, sende I sesi yok. Bu ne arkadaşlar? Balina. Yunus, pardon, ne balinası yahu, Yunus balığı. Balık diyelim ya biz buna. Balık. Balık. Evet, balıkta da I sesi var. Bu nedir? Arı. A, R. Ne sesi öğreniyorduk biz? I, A, R. Evet, arada da I sesi var. Yakaladık 3 tanesini, hemen işaretledik. İsminde I sesi bulunan görselleri işaretliyoruz. Hadi bakalım devam. Şapka. Şapka. Sende yok. Görüşürüz şapka kardeş. Bu nedir? Yumurta. Yumurta. Yumurtada da yok. Seni de işaretleyemiyorum. 40. Bu sayı 40 sayısı arkadaşlar. 40. Hangi sesi öğreniyoruz? I. 40. Evet, 40'ta I sesi vardır. Bu nedir arkadaşlar? Halı. Ha, lı. Ha, lı. Halıda da I sesi bulduk. Şimdi geldik I sesini yazmaya. Yine yönlerine dikkat ediyoruz ama dünyanın en kolay harfi, en, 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 en kolay harfi yukarıdan aşağı çizgi, bu kadar. Küçüğünde bu iki tane alanımız var ya, alttaki alana, büyüğünde ise bu iki alana yazıyoruz. Yukarıdan aşağı işte bu kadar. Küçük I, Büyük I, küçük I, büyük I, küçük i'lar ve büyük i'lar. İşte bu kadar. Tam bir çizgi çekiyoruz. Aşağıdaki yılanın içerisinde bulunan I harflerini bularak işaretleyelim. Yılanın gözlerinde bulduk iki tane. Bakalım bakalım vücudunda hop kuyruğunda var şurada. Bir de şurada gövdesinde var. 4 tane I harfi bulduk yılan kardeş. Teşekkür ediyoruz bize yardımcı olduğun için. Okuduğumuz heceyi yazalım. Şimdi arkadaşlar neydi dikkat etmemiz gereken şey? Baş harf, baş harf, baş harf. Neyle başlıyor? I. Haydi bakalım lütfen benimle birlikte tekrar edin. In, ın, ın, ıt, ıt, ıt. Şimdi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. In, ıt. İşte bu kadar. Devam ediyorum. I, U, ıl, ıl, ıl. Tekrar diyoruz değil mi arkadaşlar? Aman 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 tekrar etmeyi unutmayalım. I, k, ık, ık, ık. Süper. Evet, yeni bir hece daha öğrendik. Hafızaya bu heceleri ne yaptık? Attık. Şimdi neydi bizim sesimiz? I. Birleştiriyoruz. In, ın, ıt, ıt, ıl, ıl, ık, ık, ır, ır. Harikasınız. Şimdi öğrendiklerimizi yazma vakti. Neydi bu? In. Bir daha. In. Bu neydi? It. It. Il. Il. Bu nedir? Ik. Ik. Son. Ir. Yazalım. Ir. Şimdi biraz daha hızlı okumaya var mısınız? Hazır mısınız? Hadi bakalım. In, ıt, ıl, ık, ır. Gördüğünüz gibi öğrendiğimiz bütün bütün sesleri birleştirince ortaya ne kadar da farklı farklı sesler çıkıyor. Şimdi aşağıdaki renkli heceleri balonlar üzerinde bulup uygun renge boyayalım. Balon etkinliği, ben bu etkinliği çok seviyorum. Hadi bakalım birlikte yapacağız şimdi. R. R'yi bulacağız. Turuncu kalemimi şöyle bir aldım. R. Neyle başlıyor arkadaşlar? R sesiyle başlıyor. Öncelikle onu bulmaya çalışacağım. R sesiyle başlayan işte seni buldum. R neymiş? R. R. Yani R diye okumuyoruz. Artık R sesini nasıl çıkarmayı gerektiğini biliyoruz. R diye okuduk. Güzelce balonumuzun rengini de boyamış olduk. Evet, geldik. Nedir bu arkadaşlar? T, I, T, T. T'yı bulalım. Geldik geldik. T, T, T'la başlaması gerekiyor. Evet, seni de bulduk. Yazdık ve haydi bakalım aynı renge yeşile boyuyoruz. Neydi hecemiz? T, T. Evet. Bu nedir? K. Bir daha. K. Hadi bakalım burada bulalım. Evet, bunu da bulduk ve hemen ne yapmış olduk? Boyamış olduk. Bu neydi arkadaşlar? N. Bir daha. N. Hadi bakalım şimdi N'yı bulalım. Bulduk mu? Evet, o da şurada bir yerde. Pembe kalemim şu an yok. O yüzden seni de ben mavi yapayım yahu. N. N'yı da bulmuş oldum. Şöyle güzelce boyadım. Sırada ne var? Il. Il. Hangisidir arkadaşlar? Il. Bu nedir? Ir. Bu ıl. O zaman ıl, seni sarıya güzelce boyadım. Son olarak neydi arkadaşlar? Ir. Ir da hemen yazdım. Seni de güzelce şöyle mora boyamış oldum. İşte bütün balonlarımı eşleştirdim. Hadi bakalım. Aşağıdaki hece ve sözcükleri birlikte okuyoruz. Lütfen benimle tekrar edin. N, T, L, K, R, N, It, Il, Ik, In. Şimdi artık yavaş yavaş birazcık daha böyle üç harfli hecelere, hatta bazen kelimelere, sözcüklere doğru gidiyoruz. Kıl, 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 kır, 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 lık, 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 tın, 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 nın, nın, nın. Benimle birlikte tekrar etmeyi unutmuyoruz değil mi çocuklar? Evet, bu çok çok önemli. Lütfen benimle birlikte tekrar. Hadi bakalım. Kıt, kıt, kıt. Lır, lır, lır. Tık, tık, tık. Tır. Hop, kağıdımız kaydı. Tır, tır. Bakın bu iki tane sessiz yan yana bir sesli. Hemen baş harfini söylüyorum. Ir, ırk, ırk, ırk. R, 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 rık, rık, rık.
Rın, rın, rın. İşte bu kadar çok güzel bir şekilde okumuş olduk. Şimdi aşağıdaki kelimeleri okuyamaya devam ediyoruz. Nedir? Arı, arı, arı. Kına, kına, kına. At, kı, atkı, atkı. Altı, altı, altı. Tırtıl, tırtıl, tırtıl. Şimdi bu üç heceli, o yüzden sakince, yavaşça okuyoruz. Ku, ku, lak, lık. Ku, lak, lık. Kulaklık. Süpersiniz. Geldik sözcük oluşturmaya. Hadi bakalım önce okuyalım. Tat, t, t, tat, tat, lı, tat, lı. Ne olur arkadaşlar? Tatlı. Ka, lın, ka, lın. Kalın, tatlı, kalın. Diğer sözcüğümüze geçelim. Or, tak, lık. Or, tak, lık. Ortaklık. Bir daha söyleyelim. Ortaklık. Hadi bakalım buradayız. N, o, nok, nok, ta, nok, ta, lı. Noktalı. Bir daha söyleyelim. Nok, ta, lı. Noktalı. Süper. Geçtik diğer sözcüklerimize. A, ra, lık. A, ra, lık. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Aralık. Birleştirelim. Aralık. Evet, bizler de ne yapacağız şimdi? Aralık ayına gireceğiz değil mi? O, R, A, ran. O, ran, t. Orantı. O, rantı. Harikasınız. Şimdi geldik artık cümle oluşturmaya. Önce cümlelerimizi okuyoruz, sonra yazıyoruz. Eren, Eren, o, kano.
Eren, o, kano, ki, ra, lık. Eren Okano kiralık. Gördünüz mü, okumaya başladıkça artık okumalarımızda ne oldu arkadaşlar? İlk derslerimiz kadar yavaş değil, artık hızlanmaya başladı harfleri söylerken, değil mi? Süper. Cümlenin sonuna nokta işareti koymayı unutmayalım. A, nıl, anıl, kule, kule, ko, ru, nak, lı. Anıl, kule, korunaklı. Anıl, kule, korunaklı. Ne yapacağız şimdi? Anıl, kule, korunaklı yazacağız. Unutmayalım, cümlenin başı özel isim olsun ya da olmasın. Nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Her zaman büyük harfle. Evet, bazen sığdıramadığınız zaman şöyle taşma yapabilirsiniz. Hiç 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 sıkıntı yok. O, nur, onur, tırtılı, tırtılı, anlattı. Onur, tırtılı, anlattı. Evet, ne yapmış Onur? Onur, tırtılı anlatmış. Sizler de doğa gezileri yaptığınız zaman gördüklerinizi çevrenize, arkadaşlarınıza, ailenize mutlaka anlatın. Daha da böyle en azından hafızanıza kalıcı olur neler böyle gezdiğiniz, gördüğünüz. Hadi bakalım. Itır, ıtır, atkı, taktı. Itır, atkı taktı. Kış mevsimi geliyor. Artık sizler de ne yapacaksınız? Atkılarınızı takmanız gerekiyor hasta olmamak için. Evet, ıtır, atkı, taktı cümlesinde yazdığımıza göre artık metni okuyabiliriz. Şimdi artık arkadaşlar bir tık daha hızlandık. Dikkatli bir şekilde benimle birlikte okumaya lütfen devam edin. Nalan, Nalan, renk, renkli, toka, tak. Nalan, renkli, toka, tak. Akın, akın, nalana, nalana, akın, nalana, toka, al. Ela, eline, kına, yak. Onat, koluna, atkı, tak. Şimdi bir kere daha biraz daha hızlı okumaya çalışalım. Nalan, renkli, toka, tak. Akın, nalana, toka, al.
Ela, eline, kına, yak. Onat, koluna, atkı, tak. Harikasınız. Tebrik ederim. Metni de çok güzel bir şekilde okuduk. Hadi bakalım şimdi sözcükleri görselle eşleştiriyoruz. Hadi bunu bir okuyalım. K, I, kırk, kırk, kırk. İşte burada 40. Hemen eşleştirdim. Bakıyoruz. Ku, lak, lık. Kulaklık. İşte buradasın. A, y, ayı. Tır, tıl, tırtıl. Evet arkadaşlar, güzelce sözcükleri de eşleştirdiğimize göre dersimizin sonuna geldik. Bakalım neler öğrendik. I sesini hissetme ve tanımayı, I sesini ayırt etmeyi, I sesini okuma ve yazmayı, hece ve sözcük oluşturmayı öğrenmiş olduk. Ödüllü sorumuzu ben sizlere söylüyorum. I sesi ile başlayan 3 sözcük söyler misin diyoruz ve sizleri bir sonraki dersi yine aynı heyecanla bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.